Doktor Octopus burada hava yapan. Ona. Lan bu ne? <laughs> Bir dakika, yere değdirmiyorlar lan bizi, bakayım. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Maksi. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi arkadaşlar çizdiğim her şey gerçek olacak. Bakın şöyle bir göstereyim. Aa dur, unutma lan, Tails var yanımda. Tails, hoş geldin Tails.
Hoş bulduk Max abi, hoş bulduk. Uzun süredir seninle videolar çekmiyorduk. Nasılsın, iyi misin?
Vallahi iyiyim ben Tails, sen nasılsın?
Vallahi ben de iyiyim. Arkadaşlar siz nasılsınız?
Vallahi arkadaşlar siz nasılsınız bakalım, yorumlarda belirtin. Uzun süredir çekmiyorduk, böyle bir şey çekelim dedik değil mi Tails?
Evet, böyle şey çekelim dedik.
Tamam hadi o zaman Tails bak. Bak şimdi bir deneyelim bakalım, bir gerçek. Ben bir ne çizeyim? Çimen çizeceğim olan. Bakalım gelecek mi bana çimen? Hemen şöyle bir çizelim. Toprağını ilk önce yapayım çimenin. Şöyle. Arkadaşlar bu arada siz de video like atıp abone olmayı unutmayın. Vallahi uzun süredir video çekmiyordum. Bak geri başladım sizin için. Hemen şöyle yapalım. Hop hop. Şöyle. Çimeni de çizdik mi? Bitti. Tamamdır. Bakalım gelecek mi? Anam gelmiyor lan. Ana. Aa geldi. Gelmiş. <laughs> Yeni gördüm. Şunu sileyim bari bakayım. Uy, lan Tails geldi, gördün mü?
Gördüm gördüm. Ben de çizeceğim şimdi, bir saniye.
Bakalım sen ne çizeceksin? Çiz bakayım, ne çizeceksin? Çiz bakayım. Neyse arkadaşlar o çizsin. O çizene kadar durun bakayım, ben bunu korkutacak ne yapabilirim ki lan acaba? Dur bakayım şöyle bir düşüneyim düşüneyim düşüneyim. Bunu korkutacak. Şaka gözlüğünden çok korkuyor bu. Dur bakayım bir şaka gözlüğü çizmeyi deneyeyim. O orada 2 saat öyle orada kıvranırken ben şurada bir şaka gözlüğü çizeyim. Arkadaşlar bu arada nasılsınız bakalım? İyi misiniz? Hayat nasıl gidiyor? Yorumlarda kendinizi... Anam dur, yanlış çizdim. Yorumlarda kendinizi belirtin bakalım. Bu arada tekrardan videoları çıkaracağım siz de yorumlarınızda. Hemen şöyle şöyle hop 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 hop. Şunları şöyle yaptık mı arkadaşlar? Tamamdır. Bu şaka gözlüğü gelir şimdi. Aha yaptım arkadaşlar, gördünüz mü? Oo geldi bir tane. Ne bu? Hop hemen şunu bir takalım şöyle. Ah taktım. Ah gözükmüyor. Onda gözükür büyük ihtimal. Dur bakayım. Hemen şöyle bir bakayım ne yapıyor ne yapıyor. Bakayım şöyle izleyeyim arkasından. Çiziyor mu lan hala o?
Ulan var ya şimdi neler çizeceğim Max abi, var ya çok şaşıracak ya. Ulan diyecek sen bu kadar iyi mimar mıydın? Aman mimar ne ya, çizimci miydin?
Bakalım şimdi arkadaşlar, bak bak şimdi bak nasıl korkutuyorum. 3 2 şöyle çaktırmadan bir arkasına çiftle bir geleyim şöyle yavaş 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 geleyim geleyim geleyim. Tails arkana bir bakar mısın?
He bakayım lan, o ne? Allah tövbe bismillah.
<laughs> Dur dur çıkarayım, korkma korkma.
Ya bak senin yüzünden çizimi yanlış yapıyordum, yapma şunu ya.
Tamam tamam yapmıyorum. Sen ne çizdin, çizdin mi be? Bakayım. Ne çizdin? Elmas blok mu? Bir at bakayım bakayım bir elmas blok. Bakayım. Bakayım hop kaç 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 çaktırma, kaç kaç kaç. Ha, tamam çakmadı galiba, bakayım şöyle. Anam çakmış, kaç.
Elmas bloğumu geri ver.
<laughs> <laughs> Dur dur tamam, dur dur veriyorum dur dur. Dur ya, Allah Allah. Arkadaşlar bu arada ben de hemen şöyle bakın ne yapacağım size. Arkadaşlar bakın şimdi size neler çizdim, bak neler çizdim. İki tane şey çizdim. Sen görmüş müydün ne çizdiğimi?
Görmüştüm görmüştüm. Ben valla arkadaşlar inşallah yapar onları ya.
Dur bakayım arkadaşlar. 3, 2, dur şu paleti şöyle alayım. 3, 2, 1, bakın abone ve like yazın arkadaşlar. Bak, abone olun bu da like atın hemen. Aşağı 2 dakika durdurun videoyu, abone ve like değil mi Tails?
Evet evet atsınlar, hemen atsınlar.
<laughs> Vallahi arkadaşlar Tails'i duydunuz. Bu arada kapak fotoğrafında gördüğünüz gibi şimdi onu çizeceğim. Bakın neye dönüşeceğim az sonra göreceksiniz. Hemen onu da bir çizelim ama o nasıl çiziliyordu ya? Bir saniye şöyle şunu yan ele alayım. Tails bir saniye. Hop şöyle. O hop bir saniye. Hop şunu şöyle sil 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 sil. Arkadaşlar Doktor Octopus'un şeyini yapacağım. Neydi o? Neydi? Kolunu yapacağım, kolunu. Doktor Octopus'un, bakın şimdi. Hemen arkadaşlar şöyle şunu bir çizelim. Doktor Octopus'u. Hop anam dur lan, büyük kepçe aldık. <laughs> Hemen şöyle. Onların eli kolu falan nasıl lan unuttum, bak şimdi dur. Şimdi onu nasıl yaparız abi? Şunu şöyle. Bak şöyle. Anam lan inek öldü lan. <laughs> Dur. Tamam. Hemen şunu da şöyle birazcık da şöyle yaptık mı? Tamamdır. Bakın şimdi nasıl oluyor? İyi izleyin. Şöyle hop. Şimdi bunu da alalım. Hop. Bunu böyle yaptık mı arkadaşlar, hani Doktor Octopus şuradan lazer gibi bir şey çıkıyor. Onu yapmaya çalışıyorum <laughs> şu anda, inşallah oluyordur. Hemen şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Hop bir tık şöyle. Hop bir tık, tamamdır. Şurayı da şöyle küçük kalemle şöyle boyadık mı? Şurada şöyle bir hat çizelim. Şöyle hop. Hop hop çiz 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 çiz. Tamam. Şuraya da bir çizelim şöyle çiz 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 çiz. Lan dur Tails, Allah Allah.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Allah Allah, şaka yaptım ben anlamadım zaten. Hop şöyle yapalım. Hop hop. Lan bu ne? Bir dakika, etraf bembeyaz oldu. Heh, şurada çizeyim. <laughs> Hop. Ana renk değişti. Geri al şu abi şu rengi. Bence olmuştur bakalım. Hop hop tamamdır. Arkadaşlar bakalım çizdik. Bakalım geldik mi? Hemen şöyle hop. Oha arkadaşlar beni şu anda farklı bir yere ışınladı.
Ana lan.
Uy bu ne? Bakayım. Aa, Doktor Octopus oldum lan. <laughs> Vallahi o çizdiğim şeyden büyük ihtimal Doktor Octopus oldum. Ben şöyle bir G'ye basayım. G'ye basacağım.
Kollarıma bak. Bakayım sağ tık, sol tık. Aa, buradan bir şey. Bakayım G basınca. Aa dur. G basınca kapanıyor. G basınca açılıyor. Tamam. Aç kapa tuşu G. B ne oluyor abi? Üy. Bir dakika, bir dakika. Ben bunu denemek istiyorum. Ah pardon. <laughs> Ben bunu Uy baksanıza arkadaşlar, koşarken falan yanımızda. Şununla bir video çekeyim mi istiyor musunuz? Bakalım böyle bir gün boyunca böyle süper kahramanlarla, kötü kahramanlarla kıyafetlerini giyeyim, böyle özel güçlerini falan kapayım. Nasıl sizce olur mu bakalım? Hemen şöyle ya bir yaratık maratık da olsa da bir vursam bakalım, şöyle arayalım. Bulamazsam artık yapacak bir şey yok. Farklı bir zaman deneyeceğiz. Bulduğumuz zaman deneyeceğiz yani, farklı bir zaman dediğim. Aha yok. <laughs> Ağacı yaratık sandım, yok artık. Aha ahtapot. Aha şimdi neye basıyorduk abi? C. Uy. Öldürüyor lan direkt. Aha. Hala ses çıkıyor. Bu ne yapıyor? Tak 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 vuruyor. Bakayım F5 ile bakarsak şöyle. Bu tak tak vuruyor. Bu da abi tak tak vuruyor. B ne yapıyor peki? Oy. Lan. B tutuyor mu lan bunları? Dur bakayım. Lan. Hop. Bir dakika. Bıçağını çıkartıyor bak. Oy. Bu ne lan? Bak şimdi dur. Hop. <laughs> Bak bu güzelmiş. Bu güzelmiş. Tamam. Doktor Octopus burada havaya falan. Ona. Lan bu ne? <laughs> Bir dakika, yere değdirmiyorlar lan bizi, bakayım. Uy bayağı güzel, bayağı güzel. Tamamdır. Arkadaşlar size sözüm olsun. Bundan bir tane video çekeceğim böyle kötü kahramanlar falan, iyi kıyafetler falan. Bunları giyerek onam. <laughs> Bunları giyerken size video çekeceğim. Peki suya değiyor musun abi? Aa, suya değdirdi lan bize. Kıyafet bozuldu. <laughs> Abi çok iyiymiş bu. Ben bunu çok beğendim bu arada. Bakalım şu şuradan şöyle geçtik diyelim. Aa bak bak. Şu kenardan geçmek istiyorum. Aa değdirmiyor lan harbi suya. Hemen şöyle hop şuradan hop değdirmiyor. Hop. <laughs> Vallahi size şimdi mi? Bir dakika, şimdi asıl gelelim soruya abi. Havada ben şimdi birine saldırmak istiyorum. Bakalım. Aa, ne kadar basarsam bir de o kadar gidiyor. Bir dakika. Havaya tekrar uç abi. Bir dakika tut beni. Heh. Hop V bastım mesela. VC yaptım. Bunlar geri tuttu. VC yaptım. Ah bak bir tanesi tutamıyor mesela. Tek iki tanesi falan tutuyor. Anladınız mı? Bence güzel. Bunlarla size video çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtin bakalım. Eğer arkadaşlar 30 like gelirse söz veriyorum çekeceğim. Söz veriyorum. Hadi arkadaşlar hemen geçelim ötekine. Arkadaşlar gördüğünüz gibi vallahi bu çok güzeldi. Vallahi Spider-Man falan da yaparım istiyorsanız. Bunun devamı gelmek istiyorsanız yorumlarda bunu da belirtin bakalım. Şimdi ne çizeyim, ne çizeyim? Ençli elma çizeceğim. Ençli elma bakalım. Şimdi ençli elmanın kenarları nasıldı abi? Hop şöyle ince alayım. Heh. Şimdi şu normal elma gibi çizeceğiz abi ilk baş, tamam mı? Normal elma gibi çizdik.
Çizdik, pardon çizemedik şöyle. İnşallah anlar valla bu çizimleri gören kişi bunu elma olduğunu. <laughs> Ben biraz hop tamam, elma elma bu elma, siz çaktırmayın. Hemen arkadaşlar şöyle şu içinde boyayalım. Şu 2 x'i alırsak daha iyi olur. Aynen. Hop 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 hop. Tamam. Şuraları şöyle boyayalım. Kolayca boyandı. Hop. Şimdi elmanın ne olur arkadaşlar? Sapı. Sapından başka ne olur? Yaprağı olur değil mi? Evet. Hemen şöyle hop. Yaprağını da şöyle hop uzatalım. Tamamdır. Hop elmamız hazır. Şuraya 64 tane yazalım. Bir de 64 tane versin. 6 bir de 4. Oha lan 4'ü tam yazdım direkt verdi var ya. Üf bakayım yeniyor mu? Uy çok güzel çok güzel. <laughs> Sana verdi mi? Ana bu ne lan? Tails koyun mu çizdin, ne yaptın?
Evet koyun çizdim.
<laughs> Vallahi bir sürü koyun yavru koyun da mı çizdin oğlum? Bu ne? Aa siyah koyun. Beyaz koyun. <laughs> Ne oldu Tails? Ne oldu? Gri koyun var. Siyah koyun var. Siyah şöyle hop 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 hop. Tamamdır.
Ya vurma da vurma vurma. Beyazları vur.
Niye? Aynı değil mi ya hepsi? Neyse hemen şöyle bakalım şöyle hop. <laughs> Neyse arkadaşlar hemen şöyle ki elmamızı yiyelim. Al Tails sen de al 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 Tails. Neyse arkadaşlar burada bir günlük videonun sonuna gelelim. Hepinizi seviyoruz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.